Merhaba arkadaşlar. Bugün zayıf etkileşimlerle alakalı bazı sorular soracağım. Arada birkaç tane metalik bağ sorusu da var. O yüzden metalik bağ ismini de ekledim arkadaşlar. Bu soruları hemen hızlı bir şekilde çözmeye başlayalım. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki verilen olaylardan hangisinin değişim türü yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. Şöyle çiz kısmına gelelim. Bir kalem seçelim. Şöyle kırmızı. Evet. Kömürün yanması kimyasal bir olay. Bütün yanma olayları kimyasaldır zaten arkadaşlar. Sütün mayalanması, süt mayalandığı zaman tabii ki kimyasal yapısı değişiyor. Başka bir şeye dönüşüyor zaten artık. Camın kırılması fiziksel bir olaydır biliyorsunuz. Parçalar ayrılıyor sadece. Demirin paslanması fiziksel demiş. İşte bu yanlış. Neden? Çünkü demirin paslanması bir yanma olayıdır. Yavaş yanar. Yavaş yandığı için alev çıkışı gözlenmez. Ve kimyasal bir olaydır arkadaşlar. Buzun erimesi de yine fiziksel. Dolayısıyla cevabımız Denizli diyoruz. Geçiyoruz. Evet. Şimdi ikinci soruya gelelim. İkinci soruda hidrojen florür molekülü ile alakalı soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Hidrojen florürün şöyle bir kayma var şurada. Bu arada şunların da verilmesi lazım. İşte hatta direkt yazalım şöyle. Hidrojen 1, flor 9 gibi verilse iyi olur. Bunlar yani proton sayılarının verilmesi iyi olur. Arkadaşlar ben direkt yazacağım. Hidrojen florürün Lewis yapısı şu şekildedir arkadaşlar. Hatırlayın bu Lewis yapısını. Direkt yazıyorum ben. Evet. Bu Lewis yapısında elektronegatiflik farkından dolayı bakın. Şu flor kısmi negatif yüklüdür. Şu hidrojen de kısmi pozitif yüklüdür arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet. Şimdi bu hidrojen florür molekülü polar bir moleküldür arkadaşlar. Doğru bir ifade. Moleküller arasındaki baskın etkileşim türü dipol dipoldür. Arkadaşlar şimdi bakın burada hidroflorik molekülünde, hidroflorik asit molekülünde arkadaşlar hidrojen bağı vardır moleküller arasında. Neden? Çünkü hidrojen bağının şartlarını hatırlayın. Flor, oksijen, azot atomlarından herhangi birisi olacak ve bunların hidrojenle bir bağı olacaktı hatırlarsanız arkadaşlar. Dolayısıyla bunlardan üçünden birisi ve hidrojen olmadığı zaman hidrojen bağı da aramıyorduk. Hatırlayın. Dolayısıyla burada arkadaşlar moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Ama dipol dipol var mıdır arkadaşlar moleküller arasında? Vardır. Aslında zaten hidrojen bağı da dipol dipolün bir türüdür. Yani öyle de diyebiliriz. Dolayısıyla dipol dipol de vardır. London kuvvetleri de vardır bunun içinde. London kuvvetleri de bütün kovalent moleküllerde vardır. Ama baskın olan nedir arkadaşlar buradaki? Dipol dipol değil, hidrojen bağıdır arkadaşlar. Baskın olan hidrojen bağı olmalı. O yüzden bu ifade yanlış. Geçtik. Moleküller arasında London kuvvetleri de vardır. Arkadaşlar elbette ki vardır. Bütün kovalent bileşiklerde London kuvvetleri vardır. Ama burada dikkat etmeniz gereken nokta şu.
Apolar moleküllerde ve soy gazlarda sadece London kuvvetleri vardır arkadaşlar. Sadece. Bunu da bu şekilde belirtelim. O da vardır. Cevabımız 1 ve 3 oluyor Denizli. Evet. Devam edelim. Aşağıdaki verilen molekül çiftlerinden hangisi belirtilen etkileşim türünü içermez? Bakın. Hidroflorik asit HF ve H2O. İkisinde de hidrojen bağı var dikkat ederseniz. Çünkü şartlar tutuyor. Flor, oksijen, azot ve bunlara bağlı bir hidrojen. Var mı? Var. Olur. O zaman moleküller arasında da olur. İçermezi arıyoruz. F2, F2. Apolar bunlar. Apolardan da sadece London kuvvetleri vardı hatırlarsanız. Bunu da çizdik. Ondan sonra arkadaşlar sodyum klorür su arasında iyon dipol. Sodyum klorür iyonik bir bileşiktir. Neden iyoniktir? İçinde bir tane metal varsa zaten iyoniktir. Bak sodyumu görüyorsun orada. Sodyumu görüyorsan bunun iyonik olduğunu anlarsın. Yani suyla etkileşimi de nedir? İyon dipol etkileşimidir arkadaşlar. Bu da doğru. HCl, HCl ikisi arasında hidrojen bağı. Hidrojen bağı için şu flor, oksijen, azottan biri mutlaka olmak zorunda. Yoksa arama. Burada hidrojen bağı yoktur arkadaşlar. Aramana da gerek yok. Çünkü dediğim gibi flor, oksijen, azottan herhangi birisi yok burada. Olmadığı için de cevabımız Denizli. Helyum da bir soy gaz atomu. Bunlar arasında da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Zaten bunun diğer ismi de nedir? London kuvvetleridir arkadaşlar. Evet. Hangi molekül kutupsuzdur diyor dördüncü soruda. Hangi molekül kutup? Arkadaşlar bunlar zaten çok yaygın bilinen moleküller arkadaşlar. Bunların kutupluluğunu, polarlığını, apolarlığını ezberleseniz bile yeridir arkadaşlar. Ezberleyebilirsiniz yani. HF'yi yapmıştım zaten. Bir daha yapayım arkadaşlar. Bakın yapı bu. Polardır. Polar. Devam H2O. H2O'nun yapısı şu arkadaşlar. Şöyle şunları da unutmayalım. Pardon. Bunları da unutmayalım arkadaşlar. Çizdik gördüğünüz gibi. Bu da polardır arkadaşlar. Bir denge yoktur yapıda. Polardır. Amonyağın yapısına bakacak olursak amonyağın yapısı da şöyledir arkadaşlar. Bakın. O da nedir? Polardır arkadaşlar. Bu da polardır. Çünkü molekülde bir denge söz konusu değil. Şimdi CH3OH'ı gösterelim. Arkadaşlar bunun aslında tetrahedral bir yapısı var ama ben şöyle düzlemsel çizeceğim anlamanız için. Şimdi şöyle yapalım. CH4'ü hatırlayın arkadaşlar. Metanın yapısı. Metanın yapısı böyle. Metan apolar bir molekül. Apolardır. Ama biz eğer şuradan şu hidrojeni siler isek arkadaşlar. Bakın şu hidrojeni silersek. Pardon. Silgimizi aldık.
Pardon. Şimdi silgimiz çalıştı. Bu hidrojeni siler. Yerine de OH yazarsak arkadaşlar ne olur? CH3OH elde ederiz. Ve dengeyi bozduk bakın dikkat ederseniz. Hatta şuraya da iki noktayı da koyup şey de yapabiliriz de. Dengeyi bozdunuz arkadaşlar. Bu da polar bir moleküldür arkadaşlar. Bakın. Hepsi polar. Geriye bir tek karbondioksit kaldı. Karbondioksitin yapısı da şuydu hatırlayın. Arkadaşlar bunları daha önce anlattığım için çok detaylı anlatmayacağım. Bu şekilde geçiyorum. Burada da bir denge olduğu için arkadaşlar bu apolardır arkadaşlar. Apolar. Ama diğerleri polar. Gördüğünüz gibi. Evet. Devam edelim. Beşinci soru. Aşağıda verilen moleküllerden hangisinin kaynama noktası en düşüktür? Arkadaşlar bu moleküllerin hepsi apolardır. Hepsi apolar olan bu moleküllerin arasındaki etkileşim türü London kuvvetleridir. Ve London kuvvetlerinin iki şekilde değişeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Birincisi molekül büyüklüğü, ikincisi şey arkadaşlar, molekül şekilleri. Şimdi bunların molekül şekilleri de aynı zaten. Hepsi halojen bunların. Hepsi apolar. Molekül şekilleri aynı. Burada neye bakacağız? Molekül büyüklüğüne bakacağız arkadaşlar. Molekül büyüklüğüne göre baktığımız zaman burada iyotun kaynama noktası en yüksektir arkadaşlar. Bakın iyotun kaynama noktası, proton sayısı en fazladır. Kaynama noktası en yüksektir. Aslında buradaki mevzu molekül büyüklüğü de değil. Elektron sayısı. Elektron sayısı arttığı zaman geçici elektron yığılmalarının oluşma ihtimali artıyor. Arttığından dolayı da arkadaşlar ne oluyor? Kaynama noktası yükseliyor. Burada kaynama noktası en yüksek olan I2'dir arkadaşlar. Ama en düşüğü sorduğu için en düşüğü de nedir? Hidrojendir. En küçük olan. Evet. Altıncı soru. London kuvvetleri ile ilgili. Geçici elektron yığılmaları neticesinde oluşur. Evet, bahsettik bundan zaten. Polar moleküller arasında da vardır. Arkadaşlar bütün kovalent moleküllerin hepsinde vardır London kuvvetleri. Çünkü geçici elektron yığılması onlarda niye oluşmasın? Yani apolarda oluşuyor, onlarda niye oluşmasın? Onlarda da oluşur arkadaşlar. Fakat baskın olan etkileşim türü değildir arkadaşlar. Soy gaz atomlar arasında da bulunur. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir arkadaşlar burada. Evet, devam edelim. Aşağıda verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Bu metalik bağ ile alakalı bir soru. Metal atomlar arasında oluşan güçlü etkileşimlere metalik bağ denir. Doğru arkadaşlar. Metaller katı halde elektriği iletirler. Evet, biliyorsunuz bakır tel elektriği iletiyor. Katı halde iletiyor. Bu da doğru. Kimyasal tepkimelerde farklı özellikte yeni maddeler oluşmaz demiş. Yani yanlış bir ifade bu. Kimyasal tepkimelerde farklı özellikte yeni maddeler oluşur arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade. Devam edelim. Demirin paslanması bir yanma reaksiyonudur. Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 4 oluyor. Evet. Devam.
Aşağıdakilerden hangisi metallerin elektriği iletmelerinin sebebidir? Arkadaşlar metallerin elektriği iletmelerinin sebebi değerli elektronlarının serbestçe hareket edebilmesidir. Bu da Edirne'de verilmiş, diğerlerinin konuyla alakası yok. Boşluk doldurma sorusu. Yeni kimyasal türlerin oluşmadığı değişimler fizikseldir diyoruz. Kimyasal reaksiyonlarda başlangıçtaki maddelere reaksiyona girenler denebileceği gibi reaktifler de denir arkadaşlar. Reaktifler. Dipol dipol kuvvet... Pardon. Telefonun sesini kıssak iyi olacak. Evet. Reaktifler denir. Dipol dipol kuvvetleri arkadaşlar polar moleküller arasında gerçekleşir. Bir maddenin oksijenle verdiği reaksiyonlar yanma reaksiyonudur. Su donduğu zaman arkadaşlar hacmi artar. Dolayısıyla yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azalır diyoruz. Boşluk doldurma sorumuzu da bu şekilde geçiyoruz. Evet, devam edelim. Bir de doğru yanlış sorumuz var. Hemen bakalım. Sulu yiyecekleri cam kapta dondurursak kabın kırılmasına sebep olabiliriz. Arkadaşlar su donduğu zaman hacmi artıyor. Dolayısıyla cam kaba koyarsak kabın kırılmasına sebep olabiliriz. Doğru bir ifade arkadaşlar. İyonik bileşikler katı halde elektriği iletirler. Hayır, yanlış bu ifade. Metaller katı halde elektriği iletir. İyonik bileşikler ya sıvı halde ya da suda çözündüklerinde iletirler. Sabun, deterjan gibi maddeler bazik özellik gösterir. Konumuzla alakalı yok ama bunu almışız buraya arkadaşlar. Doğru bir ifade bu. Zayıf etkileşimlerin en zayıfı London kuvvetleridir. Doğru. Hidrojen bağının oluşması için bir molekülde hidrojen atomu olması yeterli değildir. Yanlış bu ifade arkadaşlar. Yeterlidir demiş ya. Yeterli değildir. Flor, oksijen, azottan da birisinin olması gerekir. Evet. Devam edelim. Aşağıdaki maddeler arasında gerçekleşen etkileşim türlerini belirtiniz demiş. Bakın bu iyonik bir bileşik, bu su. Burada iyon dipol etkileşimi var. Zaten daha önce göstermiştik bunu. Hidrojenler arasında arkadaşlar nedir? Sadece London kuvvetleri vardır. Burada arkadaşlar suyla hidroklorik asit, hidroklorik asitte dipol dipol vardır. Dolayısıyla buradaki etkileşim de dipol dipol olur. Evet. Amonyak ve su arasında işte bir de hidrojen bağı oluşur arkadaşlar. Çünkü her ikisinde de hidrojen bağı, moleküller arası hidrojen bağı olduğu için arkadaşlar bunu da bu şekilde ifade ederiz. Evet.
Moleküller arası etkileşim olarak da adlandırılan zayıf etkileşimleri liste halinde yazınız demiş. Arkadaşlar zayıf etkileşimlerin hepsini yazayım ben size. Ne ile başlayalım? Dipol dipol diyelim. Sonra iyon dipol var. Sonra indüklenmiş dipol, dipol, dipol etkileşimi var. Sonra ne var? Kapatalım. Sonra arkadaşlar London kuvvetleri var. Ve son olarak da hidrojen bağı var. Evet, sıralamış olduk bunları da. Devam edelim. Hangisi karşısında verilen bağ türünü içermez? Karbondioksit apolar kovalent bağ. Bu soruda da arkadaşlar bir sıkıntı var. O sıkıntıyı da hemen belirtelim. Aslında o sıkıntıyı şöyle giderebiliriz. Şöyle şunu polara çevirelim. Tamam. Karbondioksit polar kovalent bağ içerir arkadaşlar. Kendisi apolardır ama polar kovalent bağ içerir. Amonyak hidrojen bağı içerir moleküller arasında. Bakır metalik bağ içeriyor. Neon dipol dipol etkileşimi içermez. Soy gazlarda sadece ne vardır? London kuvvetleri vardır arkadaşlar. O yüzden o yanlış. Evet, geçtik. Devam edelim. NH3 molekülü ile ilgili. NH3'ün yapısı neydi? Şöyleydi arkadaşlar. Hatırlayın. Ezberleyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Polar bir moleküldür. Şunları da değiştirelim. Evet. Şöyle ne yapalım? Şunları yeniden başlat diyelim. Evet. Polar bir moleküldür arkadaşlar. Doğru bir ifade. Polardır yapısından dolayı. Moleküller arasında baskın etkileşim türü hidrojen bağıdır. Doğru. Her ne kadar dipol dipol ve hidrojen bağı, dipol dipol ve London kuvvetleri içerse de baskın olan tür hidrojen bağıdır. Moleküller arasında London kuvvetleri de vardır. Evet, bu da doğru. Cevap Edirne arkadaşlar. Evet, devam edelim. 15. soru. Hangisi belirtilen etkileşim türünü içermez? Burada da ne var arkadaşlar? Şurada hidrojen bağı yok. A şıkkında. Neden? Çünkü buradaki brom arkadaşlar F, O, N'den birisi değil. O yüzden yoktur. Hangisi polar kutupludur diyor. Bakın buradaki polar NH3'tür. Zaten defalarca ifade ettik bunu. NH3'tür. Hangisinin kaynama noktası en yüksektir? En düşüğü hidrojen demiştik. En yükseği de iyot. Çünkü arkadaşlar London kuvvetleri molekül büyüdükçe, elektron sayısı arttıkça daha büyük olur. Bu yüzden kaynama noktasının yükselmesine sebep olur. 18. Hangisi bir zayıf etkileşim türüdür? Tabii ki London kuvvetleri zayıf bir etkileşim türüdür. Hangisi arasında moleküller arasında hidrojen bağı yoktur? Fo'nun F, O, N'den birisi olacak ve bunların hidrojen ile bağı olacak. Bunun olmadığı tek Denizli var arkadaşlar. Hidrojen yok orada zaten. Ve son soru, hangisi kimyasal değişimdir diyor. Tabii ki meyvelerin çürümesi kimyasal değişimdir arkadaşlar. Diğerinin kimyasal. Burada mumun erimesi kafanızı karıştırabilir. Mumun erimesi fizikseldir arkadaşlar. Mumun yanması ise kimyasaldır. Onu da belirtmek lazım. Evet. Bu şekilde sorularımı çözdüm, bitirdim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer herhangi bir sorun varsa, sorunuz varsa bunu sorularda belirtirseniz memnun olurum. Bugünlük bu kadar.